WhatsApp hilesi, iOS ve Android'de mesajlarınızın paylaşılmasını nasıl engellersiniz? Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınız. Bugün sizlerle yeni ve çok önemli bir video paylaşıyorum. Konu ise WhatsApp hilesi ile iOS ve Android'de mesajlarınızın paylaşılmasını nasıl engellersiniz? Umarım beğenirsiniz. Ancak izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylece video daha fazla kişiye ulaşsın. Teşekkür ederim. Şimdi videoyu izleyelim. Bugünün dijital dünyasında gizlilik birçok kullanıcı için öncelikli hale gelmiştir. WhatsApp, dünya çapında en popüler mesajlaşma uygulamalarından biri olarak, kişisel konuşmalarınızı korumak için birkaç özellik sunmaktadır. Ancak, kullanıcılar arasında artan endişelerden biri, mesajlarının izinleri olmadan kontaklar tarafından paylaşılma olasılığıdır. İster ekran görüntüsü alarak, ister ileterek veya paylaş fonksiyonunu kullanarak. Neyse ki, hem iOS hem de Android'de mesajlarınızın paylaşılmasını azaltmak, hatta bazı durumlarda tamamen engellemek için basit bir hile vardır. Konuşmalarınızın paylaşılmasını neden korumalısınız? Kiminle konuştuğunuza güveniyor olsanız da, bir sohbetin başka birine gösterilebileceğini, başka bir sohbete iletilebileceğini veya hatta çevrim içi olarak paylaşılabileceğini asla bilemezsiniz. Bağlamından çıkarılan bir ekran görüntüsü yanlış anlamalara, itibar kaybına veya gizliliğinizin ihlali anlamına gelebilir. Doğru ayarları yaparak bu riski önemli ölçüde azaltabilir ve konuşmalarınızı güvende tutabilirsiniz. Ana hile, bir kez görüntüle özelliği ve ekran görüntüsü engelleme. WhatsApp'ın en yeni gizlilik araçlarından biri, bir kez görüntülendikten sonra kaybolan fotoğraf, video veya mesajlar göndermenize olanak tanıyan bir kez görüntüle özelliğidir. Ancak gerçek devrim, WhatsApp'ın bir kez görüntüle mesajları için ekran görüntüsünü engelleme özelliğini tanıtmasıyla geldi. Bu hile şöyle çalışır: hassas bilgileri normal metin olarak göndermek yerine, bunları bir kez görüntüle olarak bir resim veya not olarak gönderebilirsiniz. Bu, alıcının ekran görüntüsü almasını veya içeriği iletmesini engeller. Bu da doğrudan kaydetmeyi veya paylaşmayı imkansız hale getirir. Android'de nasıl kullanılır? Hassas bilgiyi göndermek istediğiniz sohbeti açın. Eklenti simgesine, ataş, dokunun ve galeri veya kamera seçeneğini seçin. Seçtiğiniz fotoğrafı, ekran görüntüsünü veya metni seçin. Gönder düğmesinin yanındaki küçük bir simgesine dokunun.
Bu, bir kez görüntüleyi etkinleştirir. Mesajı gönderin. Açıldıktan sonra kaybolur ve ekran görüntüsü alınamaz. Metin paylaşmak istiyorsanız, mesajınızı yazın, bir ekran görüntüsü alın ve bu görüntüyü bir kez görüntülü olarak gönderin. iOS'ta nasıl kullanılır? WhatsApp'taki konuşmayı açın. Artı simgesine dokunun ve fotoğraf ve işareti video kitaplığı veya kamerayı seçin. Göndermek istediğiniz içeriği seçin veya çekin. Küçük bir simgesine dokunarak bir kez görüntüle modunu etkinleştirin. Gönderin. Sizinle olan kişi yalnızca bir kez görebilecek. Ekran görüntüsü alma seçeneği yok. Metin için aynı yöntemi kullanın. Mesajınızı notlara yazın, ekran görüntüsünü alın ve bir kez görüntülü olarak gönderin. Konuşmaların paylaşılmasını engellemek için de ekstra önlemler. Bir kez görüntülü hassas paylaşımlar için harika olsa da, kullanabileceğiniz tek araç bu değil. Gruplarda mesaj iletmeyi engelleyin. Grup ayarlarında, kimlerin mesaj gönderebileceğini sınırlayabilir veya gruptan neyin iletilebileceğini kısıtlayabilirsiniz. Grup bilgisi, grup ayarları, grup bilgilerini düzenleye gidin ve izinleri kontrol edin. Profil gizliliğinizi sınırlayın. Son görülme ve işareti çevrim içi, profil fotoğrafı ve hakkında seçeneklerini kişilerin veya kimse olarak ayarlayarak, yabancıların sizinle ilgili ne görebileceğini azaltın. Sohbetlerinizi kilitleyin. WhatsApp artık belirli sohbetleri şifre veya biyometrik kimlik doğrulaması ile kilitleme desteği sunuyor. Android'de, sohbeti açın, kişi adına dokunun, sohbet kilidi etkinleştir. iOS'ta, aynı adımlar, ardından Face I D veya Touch I D'yi etkinleştirin. Kaybolan mesajları etkinleştirin. Bu, mesajların yirmi dört saat, yedi gün veya doksan gün sonra otomatik olarak silinmesini sağlar. Bu da eski konuşmaların paylaşılmasını zorlaştırır. Sonuç, birinin uygulama dışındaki davranışlarını tamamen kontrol edemezsiniz. Ancak WhatsApp'ın gizlilik araçları, özellikle bir kez görüntüle özelliği ve ekran görüntüsü engelleme, konuşmalarınızı korumak için güçlüdür. Bunları kaybolan mesajlar, sohbet kilitleri ve profil gizliliği ayarları ile birleştirerek, iOS veya Android'deki kontaklarınızın özel sohbetlerinizi paylaşmasını son derece zorlaştırabilirsiniz. Önemli olan proaktif olmaktır. Mesajlarınızın gizli kalmasını beklemek yerine, bu ayarları kullanın ve hassas içeriği yalnızca kontrol ettiğiniz formatlarda paylaşın. Anlık paylaşım çağında, en iyi gizlilik hilesi, araçlarınızı nasıl akıllıca kullanacağınızı bilmektir. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.